Uğur oynasın, hey hey, damat oynasın, gelin de oynasın, hey hey, herkes oynasın.
Alo. Ne yapıyorsun lan? İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Ne diyecek dedim, bizim şirkete tır alacağım da hangi marka alayım? Man al man. Tamam. Ya kararsız kaldım. Scania mı alayım, MAN mı alayım, Mercedes mi alayım? Sen söyledin. Hadi o zaman görüşürüz. Acaba harbiden MAN mı alsam? Bence MAN alayım. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Uğur. Bugün tır alacağız. MAN alacağız. Tır taşıyacağız. En son bildiğiniz gibi buraya işlemci götürmüştük. Şimdi geri bir binelim tırımıza. Allah. Şöyle bir marş basalım. Elektriği verdik. Marşa da bastık. İmdatı salalım. Bugün MAN tır alacağım. MAN marka. Öyle. Umut'u aradık. Umut dedi işte bence MAN al MAN dedi. O yüzden MAN alacağız. Ya kararsız kaldım. Scania mı alayım, MAN mı alayım, Mercedes mi alayım, Volvo mu alayım? O kadar iş yaptık yani, paramız var. Bir tır alabiliriz. Bir de şoför alabiliriz. Ben de düşündüm falan. Bir MAN almaya karar verdim. Bakacağız bakalım. Geri Ankara'ya doğru dönüyorum ben. Ya da bir iş bulursam iş alacağım. Ama öncelikle bir tırdan şey almamız lazım. Bu sokağın sağ tarafında da arkadaşlar şey var. Neydi? Tır galerisi var. Biraz ani frene bastım. Hop. Adam geçsin. Tırımız da böyle. Tabi tırı biz taşımayacağız. Servis kendisi getirecek. Hani böyle bir araba dorsesi var ya. Öyle. Şimdi bu taraf neymiş? Lafmış. Kasisi vardı herhalde.
Bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Burada ne varmış? Garaj varmış burada. Ha, burası tamam. Buradan işçi alabiliriz arkadaşlar. Şöyle duralım. Şöyle bir dorseyi genişten almam lazım. Hop. Tamamdır. Kapalıyız. Mesai saatleri pazartesi, cumartesi diyor. Pazartesiden cumartesiye kadar açıkmışlar. Ha, minibüsçü bize yol verdi diyeceğim. Geçeceksen geç yani. Şöyle gidiyoruz. En iyisi manı ben telefondan arayayım, dur. Tamamdır. Alo. Alo beyefendi, buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim? Ee, bana man bir tane tır alacağım. Evet, man bir tane tır. Nasıl bir tır? Ben sizin telefonunuza yansıtayım şöyle. Yansıtın. WhatsApp'tan yansıtıyorlarmış. Evet. Evet. Manı şey yapacakmışız. Uygulayacakmışız. Şöyle gördüğünüz gibi beyefendi T G X böyle bir tırımız var. Görüyorsunuz. Bunu alabilirsiniz. Satış doksan dokuz bin euro. Ya, gayet güzelmiş. Ama ben bunları almayacağım ya. Geç. Başka bir tır var mı? Var beyefendi. Şöyle bir T G X markası modeli var. Çok güzel bir tır bu da. Bu Euro altı dört çarpı iki şasi X large, direksiyon solda, üç yüz otuz beygir, bin devir, tipmetik, yakıt tanki bir litre, yüz altmış, renk yeşil. Böyle bir tırımız var. Ee, tamam, video çekiyorum ya.
Böyle bir tır, tırın var yani. Başka bu var. Yüksek kabin şasili. Şöyle bir tırınız var. Bu da olmadı. <clears throat> Böyle bir tırınız var. Aa. Dur, şu telefon şurada bir dursun bakayım. <clears throat> Bu var. Bu var. Var. Aa. Tamam, ben bundan istiyorum. Bu siyahtan. Yüksek kabinmiş.
Geçelim. Buradan ne varmış? Bunlara da baktık. Tamam. Tırımız bu kadar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Hadi o zaman satın alalım. Evet. Ankara'daki garajımıza değil, İstanbul'daki bu garajımıza gitsin. Tamam diyelim. Evet. Tamam. <clears throat> Gördüğünüz gibi tırımız burada. Çok güzel bir tır yaptım. Beğendim yani. Görüyorsunuz. Mükemmel tır oldu. Öbür tarafta da dorsemiz var. Görüyorsunuz tırımızı. Güzel bir tır yaptım açıkçası. Şöyle bir ekran fotoğrafı da bir alayım. Evet. Farları da bir açalım. Şöyle. Yalnız arkadaşlar diyeceğim, şu şeyleri unuttum. Şunları. Onlar çok kötü oldu. İkisi değişik, ikisi değişik. Şöyle bir geçelim bakalım. Ben onu bir özelleştirmem lazım. Hah, tamam, özelleştirme yerini de buldum.
Tamam, buraya bir duralım. Tamam. Şöyle. Evet. Şimdi bunu öyle değil. Öyle değil. Hayır, bir dur. O neymiş? elli K custom. Tamam. elli K. elli K. Şu ortadakini de elli K yapayım. Şimdi güzel oldu. Yanlış yapmışım, karıştırmışım. Şimdi güzel oldu. <clears throat> Şöyle şöyle bir elektriği verelim. Kırmızı da bir çalıştıralım. Debriyaja basmadığımdan olmadı. Şöyle bir de selektör tuşuna basalım. Şimdi güzel oldu. Hatta uyarı ışıklarını falan hepsini bir yakayım. Şöyle dur, neredeydi? F dört far ay-, ay-, ayarı. Kısa farlar, uzun farlar. Ön, T P, gösterge panelinin ışığı. Tamam. <clears throat> Şöyle tamamdır. Güzel bir tırımız oldu arkadaşlar. Şimdi dorsemizi <clears throat> garaja koyacağız. Götüreceğiz yani. Onu götüreceğim için de şöyle dorse yöneticisi diyeceğim. Ee, park et diyeceğim. Evet diyeceğim. Tamam diyeceğim. Şimdi şoför bulacağız. <clears throat> Şoför, şoför, şoför yöneticisi değil. İş ve işçi bulma kurumu diyor. İstanbul diyor. Bir şoför bir tutalım bakalım. Kim varmış? Ee, şoförlük puanı böyleymiş. Bu bir nokta sekizmiş. Şimdi bir nokta yedi diyor. Tamamdır. Başka bir yerden, şurada Rize'den bir şoför tut desem. O da aynen. Tamam, o zaman bunu tutalım. Şöyle. Ee, <clears throat> ana tutması lazım. O zaman dur şöyle yapacağım. Ben bu çekiciden çıkacağım. Aksoruma bineceğim. Evet diyeceğim. Diğer şoförü de mana vereceğim. O da manda çalışacak. Axor benim çünkü.
Öyle. <clears throat> Bu bölümde de yeni bir tırımızı aldık yani. Hayırlı olsun. İlk tırımızı aldık. Manem'de. Şimdi buna geçtim. Şoför yöneticisi değil. İş ve işçi bulma kurumu. Şoför tut dedim. Dedim tut dedim. Geldim buraya. Manı seçtim. Tamam dedim. Tamam dedim. Tamam. Evet. Şoföre arabayı verdik. Şoför de kesin mutlu olmuştur. Modifiyeli tır kullanıyorum diye. Böyle. Şimdi arkadaşlar ben tırımı bir garaja bir çekeyim. Şöyle. Tamamdır. El frenini de çekeyim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.